Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız sorudan devam ediyoruz. Evet, 31. soru. Ekmil tamamla el feraga boşluğu bir vad koyarak harfi el cerri, cer harfi, el münasibi uygun cer harfi koyarak boşluğu tamamla. Na'temidü biz dayanırız, güveniriz. Arkadaşlar i'temede ala harfi cer ile kullanılır. Arapçada hemen fiiller belli harfi cerlerle kullanılır. Mesela ementü billahi, emene bi ile olur. Tevekkele ala ile olur. İ'temede ala ile olur. Nazara ila ile olur. Neyse. Evet. Fiillerin kullanıldığı harfi cerleri de fiillerle birlikte ezberlememiz gerekiyor. Bu zor bir konudur. Yabancılar için hakikaten en zor konulardan birisidir. Harfi cerleriyle birlikte fiilleri kullanmak. Neyse, ne atemidü? Güveniriz, dayanırız. Alallahi, Allah'a cemi amelin, tüm işlerimizde diyeceğiz. Fi olur arkadaşlar, bu ne olur? Tüm işlerimizde mantıken fi olur. Tamam. Fi. Ale fi hangisinde var? Ale fi D'de var. Tamam. 2, 32. Havvil dönüştür. El ef'ale fiilleri, etteliyete gelen fiilleri ilel mebniyyi lil meçhuli. Bakın meçhule döndür diyor. Meçhule döndür. Şimdi istihara, istihare yaptı demek. İstihare, istihare yaptı. Arkadaşlar mazi fiil değil mi? Ha, ilki damme, ilki damme, sondan ikinci kesre. Sondan ikinci kesre verecektim ama elif baktım illet harfi, harekesi yok. Öncesine veririm. O zaman bak elife veremeyince öncesine verdim. Öncesine hi verince otomatik o neye döndü o elif? Y'ye döndü arkadaşlar. Bak şu şey gitti, elif gitti. Y'ye döndü. Ne oldu? Üstehira, üstehira. Ama Araplar bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi üstehira derken bakın şu T'nin harekesi fetha kaldı ya. Sırf hani kolay telaffuz için, kolay telaffuz için sonuna kadar evet onlar da damme yapıyorlar. Üstühir, üstühir. Söylemesi daha kolay bakın. Üstehir, fetha bırakmıyor onu. Üstühir diyor. Tamam. Peki yentehi yok. Tekabüle şurası mazi. Bakın tekabüle mazi. İlki damme, Sondan ikinci kesra bitti. Tukabile arkadaşlar. Tekabele görüştü. Tukabile görüşüldü. Bitti. Meçhul oldu mazi. Peki yentehi muzari. İlki damme. Sondan ikinci fetha arkadaşlar. He diyorsunuz. Tamam. O kadar. Bak yüntehe. Yüntehe. Tamam. Üstühire yüntehe tukabile olacak. Ha, bir dakika. Ha, şurada da aynı kural geçerli. Dur, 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 dur. Tukabile de arkadaşlar gördünüz. K fetalı değil mi? Bunu da yani sondan ikinci harfe kadar hepsini dammeliyorlar. Tukubile telaffuz okumak için, kolay okumak için tukubile olacak. Tukubile. Dolayısıyla şu tukubile. Bak üstü hira yüntehe tukubile. Şu ikisinde ne oldu? Mazi bunlar. Ayrıca ilk harfle sondan ikinci harfin arasında ki harflere harekeli ise ilk harfin harekesini veriyoruz. Tamam. Bak sondan ikinci harfe kadar ilk harfin harekesini veriyoruz. Niçin? Kolay telaffuz için. Evet, şimdi bakalım. Hadi. Havvil dönüştür el efale fiilleri, el atiyeti emir fiilleri ile emrin emre dönüştür diyor. Muzarisi bunun yafu arkadaşlar. Yafu. Evet, yafu. Ya'yı kaldırdınız, okunmuyor. Elif koydunuz. Sondan ikinci harfin harekesi damme. O zaman ona da damme vereceksiniz. İllet yerine bakın sonu sükun yerine vavu düşüreceksiniz. Tamam. Peki yehtemmü diyor. Y'yi kaldırın bakın. Okunmuyor değil mi? Yehtemmü bakın. Okunmuyor. O zaman elif koy yerine sondan ikinci kesir olacak arkadaşlar. Sondan ikinci mim çünkü şurada. Bu aslı bunun yehtemimü. Kesra, kesra verdim. Evet.
İhtemim olması lazım ama ihtemme olacak. Sonu şeddeli olan fiilleri sonu sükün yapacağımıza feta yaparız. Bak, sonu şeddeli olan fiilleri sonunu sükün yaparken istersek feta yapabiliriz. Bak bu şekilde ihtemme, feta yapabiliriz. Peki. Estafe'de bakın yestafi muzarisi yestafi değil mi bunun? Muzarisi yestafi. Bakın yestafi değil mi? Evet, ya'yı kaldırdım. Okunuyor mu? Okunmuyor arkadaşlar. Hemen elif koy. Sondan ikinci kesra. Bakın ona da kesra koy. İstafi. Son neydi? Ek nunu varsa düşür. Yoksa sonunu sükün yaptı. Ama sonu illet harfi ise sükün yerine illet harfini düşüreceğiz. Bakın istafi diyeceğiz. İstafi. Tamam. O halde bak ü'fü. Affet. Ha tafe yetufu. Bakın bu yetufu. Yetufu dolaşıyor demek. Dönüyor, tavaf ediyor. Bak yetufu. Ya'yı kaldırdım, okunuyor mu arkadaşlar? Okunuyor. O zaman sonunu sükün yapacağım. Bitti. Tuf. Ama iki sakin bir araya geldi. F sakin, vav sakin, iki sakin bir araya geldi. Vav'u da düşüreceksiniz. Tuf. Bak o halde u'fü, affet, tuf, tavaf et, ihtemme, önem ver, istafi, seç demek. Seç. Emir yaptık hepsinden. Tamam. Evet. 34'e mi geldik? 34'teyiz. Evet. 34'e geldik. Evet. Havvil dönüştür. El fiile vakafe fiilini, vakafe fiilini ila mudari'in ve emrin. Muzariye ve emre döndür diyor arkadaşlar. Bakın vakafe muzarisi yakifü. Yakifü. Şimdi muzarisi yakifünü göreyim ben. Hı. Muzarisi yakifü geliyor bakın. Muzarisi yakifü geliyor. Peki emrini yapmak için muzariden yapıyoruz. Ya'yı kaldırdım. Okunuyor mu? Kifü okunuyor arkadaşlar. Sonlu sükün yapıveririm. Tamam, emir de böyle olur işte. Kif zaten emir böyle gelmiş bakın. O halde doğru cevabımız yakifü kif. 5. H'ti getir fiilel emri. Emir fiili getir. Emir fiili yap. Minel efali fiillerden el atiyeti. Gelen fiillerden emir fiili yap. Hasebe göre eddamair zamirler ente, entüme, entünne'ye göre diyor bak. Üçüne göre çekecekmişiz ha. Ve emir fiil yapacakmışız, tamam mı?
Ehabbe, ehbebe if'al babında olduğu için arkadaşlar emiri yuhibbu, yuhibbu, yu'yu kaldırdık. Hiçbir şeye bakmadan e koyuyoruz arkadaşlar. İstisna babı. Emir yapmak için bu. Ehibbe diyeceğiz. Yuhibbu, ehibbe. Muzari de yaptım. Bu istisna babtı. Ehibbe sen erkek sev demek. Şimdi ikiniz bakın yukatilu savaşıyor. Entümne mi nasıl olmuşum? Hepsi sene göre yapılmış bunun arkadaşlar. Sonradan değiştirilmiş sistem. Evet. O zaman sadece şunu yapacağız. Şuna göre yapacağız. Tamam mı? Diğer zamirler yok. Ehibbe katil yukatilu. Bakın yukatilu savaşıyor. Yu'yu kaldırdım. Okunuyor mu arkadaşlar? Okunuyor. O halde elif eklemeyin. Sonunu sükun yapın. Tamam. Katil. İştera aldı. Yeşteri alıyor. Bak. Yeşteri olur. Y'yi kaldırdım. Okunuyor mu? Okunmuyor. Elif koy. Sondan ikincisi yeşteri muzaride. Kesre. Ben de kesre verdim. Son ek nunu varsa düşür. Yoksa cezmiye illet harfi ise cezmiyenin illet harfini düşür. Bak işteri. O zaman bak ehibbe katil işteri. Doğrusu bu. Ehibbe katil işteri. Ehibbe katil işteri. Evet, dediğimiz gibi şu 35'teki entüme o zamirler fazladan olmuş. Yani çok soru çıkacak diye evet vazgeçilmiş. 36. İhter seç. İhter seç. Et tertibe sırayı es-sahihe doğru sıralamayı lil kelimeti kelimeleri ait doğru yani kelimelerin doğru sıralamasını seç. El etiyeti aşağıdaki bihasebi göre et tertibi sıraya el hecaiyi alfabetik sıralamaya göre alfabetik sıralamaya göre.
Hmm. Bakalım. Ne diyor bu alfabetin sıralamaya göre İhtar et tertibe sahih lil kelimatil atiyeti ve bihasebi tertibil hecaiyi. Şimdi arkadaşlar bunların üç harflerini bulacağız. Ondan sonra sıralama yapacağız. Tamam mı? Evet. Bunu mu istiyor? Burasını tam anlamış değilim. Yoksa gördüğümüz kadarıyla kelimelerin sırasını mı istiyor sözlükte? Üç harfli köküne mi göre mi bakacağız? Üç harfli köküne göre bakacaksak ebe bakın ebe elif va, itta daha va dahadan geliyor. Müttefikun ve fakadan geliyor bu. Tafeden geliyor. Fekereden geliyor. Evet. İki. İki başta olması lazım. Ya zaten iki hep başta var. 2, 4 diyor. 4 neymiş? Mütaf, tafe. Evet doğrudur. 2, 4. 2, 4. Yani şu doğru. 2, 4. Dur bakalım. 2, 4, 3, 1 diyor. VFK 1. 3, 1 değil bu. Tamam. 2, 4, 5, 1. Evet. Tamam. Şu D şıkkı doğru arkadaşlar. Üç harfli köklerine göre bu fiilleri buluyoruz. Evet bununki vadaha tamam mı? Bununki ebe. Bununki vefeka. Bununki tafe üç harfli kökü. Bununki fekera. Üç harfli kökü. Bunları ondan sonra sözlükte nasıl sıralanıyor diye sıralıyoruz. Tamam. Evet. 37. İmle doldur. El feragati boşluğu boşlukları el atiyeti aşağıdaki bil efalil mudariyeti. Muzari fiillerle doldur diyor. Şimdi Bakın hemme üç harfli fiil, hemme yani ilgilendi demek, tamam mı? Önemli oldu, ilgilendi gibi anlama geliyor. Peki tef'il babını aktarırsanız, tef'il muzarisini istiyor bunun bakın. Tef'il muzarisi fe'ale yüfe'ilu. Bakın yüfe'ilu. O zaman bu hemmeyi aktarırsak ne olur? Hemme me. Bakın hemme me. Peki muzarisi olursa yühemmimü. Yühemmimü. Bakın olur, tamam mı? Yühemmimü. Buraya yühemmimü yazacağız. Peki İftial babını aktarırsanız arkadaşlar şöyle hemme değil mi bu? Evet, hemme. İftial babını aktarırsanız şöyle yapacaksınız. Bakın muzarisi bunun. İfta mazisi iftale, muzarisi yeftailü. Bakın yeftailü. Bak F bir ikinci harf. O zaman yeh. Bakın ye T mimü. Yehtemimü. Ama yehtemmü dememiz yeterli arkadaşlar bunu. Yehtemmü. Tamam, yehtemmü. Ne ekledim ben? Başına y, üçüncü harfi olarak da t ekledim. Başka bir şey eklemedim arkadaşlar. Yehtemmü. Peki hemme. Evet, hemme dedik. İstifal babını aktarırsak muzarisi yestef'ilü. O zaman başına sadece ne ekleyeceğim arkadaşlar? Yeste. Bak yestehmimu, yestehimmu. Ha. Yestehimmu. Yestehmimu. Böyle de olur. Yestehimmu de olur. Tamam. Evet, bu şekilde 37. Evet, 38'e geçelim. İhtar seç nev'a türünü, nev'a türünü. Efendim. El efali fiillerin el atiyeti, aşağıdaki fiillerin türünü seç diyor. Türünü. Şimdi türünü seçebilmek için üç harfli kök harflerine bakacağız. Fekkera fekera. Salim. İstezene ezine bakın. Ezine hemze var. Mehmuz. Tebeade beade. Salim arkadaşlar. Şeve kızarttı. Bir tane iki tane illet harfi var. Gördünüz mü? Lefif yani. Ne demek? Fekkere düşündü. İstesene izin istedi. Tebeade uzaklaştı. Şeve kızarttı demek.
Evet. Yani cızbız etti. Şimdi ne diyoruz? Salim, Mehmuz, Salim, Lefif. Salim, Mehmuz, Salim, Lefif. Evet şu. A şıkkı. 39. Öktüp yaz. Öktüp yaz. El fiile ihtara, ihtara fiilini yaz. Ma damair zamirlerle el muttasiletil münasibetil lil faili. Fail zamiri hiye, hünne, enti ile yaz diyor. İhtara fiilini sadece bak. Hiye, hünne, enti. Bu zamirlere göre çek. Şimdi hiye diye ihtarayı çekersem rat olur, ihtarat olur sadece, değil mi? Peki onlar diye çekersem ne olur? Sadece sükun ve ne gelir arkadaşlar? Sonuna ihtar ne? İhtar ne? Elif düşer ama. İki sakin bir araya geldiği için ihtar ne? Peki sen kadın var bir de. Evet sen kadın. O da aynı. İhtarti. Bak sükun ti gelir sonuna. İki sakin bir araya geldiği için yine ihtaradaki elif düşer. O halde bakın ihtaret o kadın. Nereden anladık? T. Peki ihterne onlar kadın seçti. Ne oldu burada? Ra sakin. Şurada bir elif vardı arkadaşlar, değil mi? Bu elif iki sakin harf yan yana geldiği için düştü. Peki ihterti de sen kadın seçtin. Burada da yine şurada bir elif vardı. Bakın önünde T ihter de çeker. İki sakin bir araya geldiği için düştü. Tamam. Yoksa normal mazi çekim kurallarını uyguluyoruz. Herhangi bir problem yok. Şu düşen elifi iki sakin bir araya geldiği için düşen elifi hatırlamanız gerekiyor.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi 39'u yaptığımıza göre 40'a son sorumuza geldik. Evet. İhtar seç. Es-süele soruyu es-sahiye doğru soruyor. Lil cevabi cevaba ait etteli aşağıdaki cevaba ait doğru soruyor. Bak ra'eytühü onu gördüm fil matari havaalanında gördüm demiş. Onu havaalanında gördüm. Bunun sorusunu istiyorlar arkadaşlar. Evet. Bakın cevapta zaman cevabı yok. Ne zaman gördüm diye bir şey yok bakın. Bu bir. Bu olmaz. Hel rayeti Zeyd'i gördün mü diyor. Evet gördüm demiyor. Bakın yer yer bildiriyor. Bir de onu bildiriyor. Bu soru da olmaz. Me ra'eyte Zeyden. Zeyd'i ne gördü? Bu da saçma bir soru. Keyfe nasıl ra'eyte gördün? Zeyden Zeyd'i nasıl gördün? Bir halini de belirtmiyor arkadaşlar. Sadece havaalanı, havaalanında kısmı haldir de ama açık bir hali yok yani. O zaman A şıkkı kaldı. Eyne nerede raeyte gördün Zeyden. Bak onu diyor. Raeyte gördüm. Hı, onu fil matari havaalanında gördüm. Soruya tam cevap. Tam soruya tam cevap. Evet diyebiliriz. Evet. Bu soruyu da cevaplandırdıktan sonra e, hayırlı iftarlar temennisiyle dersi bitiriyorum inşallah. Allah'a emanet.